Bunlardan bir şey çıkmayacak. Bunların alayı yalan söylüyor.
Dur Selim dur. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Planı yapan Emre. Kızı kaçıran Mustafa.
Mustafa'yı da Emre öldürmüş. Herhalde konuşacağından korktu.
Peki Pelin'i kim öldürdü?
Kaza olamaz. Depodaki duvarın üzerinde kızın kanı var ama orada başına aldığı darbe ölümcül değil.
Mustafa Pelin'in öldüğünü sanıp Emre'yi aradı.
Ama kız ölmemişti.
Katil Pelin'i olay yerine atarken ölmediğini fark etti
Ve orada bulduğu bir taşla işi bitirdi.
ve taşı fırlatıp attı.
Evet. Yolun sonuna geldik. Burada iniyorsun Oktay Efendi. Kızı öldürdüğün taşı bulduk.
Kaç kere söyleyeceğim. Kızı ben öldürmedim.
Artık hiçbir yalan seni kurtaramaz. Taşın üstünde kızın kanıyla birlikte senin D N A'nı da bulduk.
Mustafa senden yardım isteyince işin içinde büyük para döndüğünü anladın.
O depoda Emre ile buluştuğunda sen de öldüğünü sandığın kızı götürüp atacaktın.
Ama kız ölmemişti.
Payına düşeni alabilmek için kızı öldürdün.
Sonra depoya dönünce, Mustafa'yı da ölü görünce onun payına düşen bir milyon lirayı alıp tüydün.
Paranın geri kalanını almak için Emre'ye sürekli tehdit mesajları atmaya başladın.
Yok komiserim.
Sakın bunu da inkar edeyim deme, ağzını yüzünü kırarım senin. Gönderdiğim bütün mesajlar Emre'nin cep telefonunda.
Şimdi anlat bakalım. Bir milyon lira nerede?
Konuş ulan.
Oktay Sarıcan'ın aldığı tahmin edilen bir milyon lira hiçbir zaman bulunamadı. Oktay Sarıcan, Pelin Onur'u kasten ve bilerek öldürmek suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Emre Güngör, adam kaçırtmak ve ölümüne sebebiyet vermek suçlarından on yedi yıl hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Kolaylıkla gözden kaçabilecek pırıltılar, fark edilmesi güç birkaç kırmızı lif, sol elin parmaklarıyla bir şeyler çeviren adam. Başkomiser Orhan ve ekibini katillere götüren başlıca ipuçlarıydı. Bunların üst üste gelen mucizeler olduğunu iddia edebilir, şanslarının yaver gittiğinden söz edebilirsiniz. Kimi zaman otopsi salonunda ya da olay yerinde mucizeler yaşandığını kabul edenlerdenim. Ama bu kez iş farklıydı. Cinayetleri çözdüren sadece rastlantılar değil, ekibin olağanüstü dikkati oldu ve kim ne derse desin bana bir kez daha kusursuz cinayet yoktur dedirtti.